Evet. Çocuklar, hayvancılığın yoğun olarak yapıldığı yerlerde bir şey daha böyle çok yoğun olarak yapılır. Hadi bakalım. Bir adet ekmek arası gofret. Hayvancılık ve neycilik?
Hocam beleşçilik olabilir mi?
Aha hemen çok komik. Sözlüğün iki eksi. Hemen böyle bir kahkaha, hemen bir eğlence gülmece.
Okulun kuralları. Okulun kuralları. Oturun. Mürsel Bey, okulda örnek öğrenci kıtlığı gözüme çarptı. En IQ'lüsü bile zibidinin önde geleni. O yüzden size yeğenimi getirdim. Dayısıyım ben bunun. Her alanda başarılıdır. Büyük transfer. Adı Şoray. Hı, İyi dersler.
Ya Şoray isim değil, soyad.
Ya Zekai baksana gitarı var.
Ya Felemenk yarim, sen de nerede kültürel bir etkin var ona ağzını ayırıyorsun ha. Gitarı varmış. Ne var gitarı varsa bende de borazan var.
Çocuklar bakmayın da arkadaşınız öyle yabani gibi. Bir merhaba deyin, hoş geldin deyin.
Merhaba Şoray.
Merhaba.
Hadi bakalım maşallah bul bir yer otur. Çiçek ol.
Tavşanım, bak sana kantinden besin yaptırdım. Acık ye de ete gel. Ya şu yüzünün haline bak ya, suyu sıkılmış kavun gibi. Aç bakayım ağzını.
Ya Zekai bir dakika ya. Şoray'ı dinliyorum.
Allah. Ya oğlum çalmasana gitarı ya. Duymadın mı kızı? Yiyemiyor senin yüzünden. Allah Allah. Hem ayrıca sen ne çalıyorsun böyle ya? Bu ne biçim gitar? Oyuncak mı bu?
Sen rockçı değilsin anlaşılan. Bu elektro gitar.
Allah Allah. Sanki elektro üflemeli benzinli gitar var. Tavşanım gel buraya. Burada böyle meraklı vatandaş gibi durma. Gel şurada.
Arkadaşım bıraksana kızı.
Oğlum asıl sen şu gitarı bırak. Bak tavşanın menzildeyken böyle civanmert civanmert çıkışlar yapma. Vallahi Ümran'ın yeğeni demem senin boşluklarını asfaltla doldururum ha.
Zekai Kirişçi. Taşıyorsun gene.
Ya sayın hocam, bu sizin örnek öğrenci diye getirdiğiniz öğrenci hiç iyi örnek olmuyor. Gitara elektrik verip işkence ediyor ya.
Dayı yalan. Rock kültüründe ezme yoktur.
Dayı babandır. Okulda hocam diyeceksin. Kızlar, kötü örnek oluyor mu bu Şoray size?
Yo hocam, hayır yo.
Hı.
Ya vay arkadaş ya. Bir insan hem Ümran'dan torpilli hem de rockçı olmamalı. Ya şu tavşanıma yaranmak için verdiğim mücadeleyi Irak'ta versem petrol kuyularım olurdu ya.
Oğlum bak, manitasızlık en güzeli lan. Ben Şevval'i sevdim de ne oldu ha? Oğlum hayatımın en kauçuk dönemini yaşadım lan. Pijama partileri, oğlum ağlamalar, intihar etmeler, bıyıklı kız travması.
Zekai, ne yapıyorsun? Bak biz sahildeki kafeye gidiyoruz. Sen de gelsene. Hem Şoray'la aranız düzelir.
Ya benim bu şoray mıdır, çorap mıdır nedir? Onunla aram kaynak tutmaz. İnce saçlı yarim. Hem sen ne yapacaksın sahilde ya? Gel bizde takıl. Bak bizde karasal takıl yok.
Zekai, ben senin kölen değilim. Ayrıca Şoray kötü bir çocuk değil, iyi bir çocuk. Felsefesi var ya. Rockçı.
Ya vay arkadaş ya. Ben isyan ettim, başkalarının felsefesi oldu. Ulan kütük. Ben nelerini gördüm nelerini. Giydirecekler bana pelerini. Felsefesi varmış. Felsefeden sadece yorum sorusu çıkar. Bu abaküs kafa neleri çözer biliyorsunuz mu siz? Bunu da çözeceğim. Ben de rockçı olacağım lan.
Lan Zek, oğlum ben de olayım mı lan? Bak, arabesk fantezide kendimi ifade edemedim ha. Belki böyle kendimi ifade ederim. Yoksa biri eğilip beni böyle ifade etsin arkadaş. Bende sorun var.
Tamam lan sen de ol.
Oğlum bak Zek, eğer geçen seferki gibi böyle gülünç, dalga geçen, güldüren şarkılar yaparsak, rezil olursak var ya, seni gider böyle 1,5 milyon kere tıklarım.
Ya yok oğlum ya. Ciddi bir yapılanma içerisindeyim. Bak hatta grubumuzun ismi bile belli. Genç irileri.
Oğlum biz böyle enstrüman falan çalmayı da bilmiyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Zekai, bir oluşuma gitme, babanla papaz etme beni ha. Sakın kedime keseyim demeyin, dolapta tavuk var.
Ablacığım ağzınıza enstrüman falan almayın ha. Kendi ağzınızla ses yapın, akapella falan. Ha?
Ya abla sen ne karışıyorsun ya? Sen ev hanım hamamı bir insansın. Ne anlarsın sen rock'tan? Allah Allah işine baksana sen ya. Şş, ağzımızla yapalım ha. Hatta akapella yapalım. Sözleri de ağzımızla söyleyelim. Aha adımızı buldum, değiştiriyorum. Ağız birliği. Tavşanım da görsün bakalım sosyolojiyi, felsefeyi. Ya bir gitar için yarını görmezden geldi ya. Hadi çalışalım. Gir.
Bum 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 bum.
Lan ne isyan ediyorsun ha? Ha? Ne isyan ediyorsun? Ay, ikindi sularında rüyama Metallica gösterdi bana. Bas gavur.
Ne haber? Hop! Rockçı mısın, şakşakçı mısın, nesin? Rock öyle gitarla yapılmaz. Böyle tiple yapılır. Tanıştırayım. Ağız birliği.
Ya Zekai bu ne tip böyle ya? Hem ağız birliği falan da ne yani? Sen yine sendika falan mı kurdun?
Ağız birliği ne tatlım biliyor musun? Tren garına girer bir zavallı. Tavana oturmak ister andavallı.
<laughs> Süpermiş, süpermiş. Siz hiç bozmayın ağız birliğinizi. Hatta kesenizin ağzı da açılır, size katılır. Sürmeli style'a. <laughs>
Oğlum Zekai. Lan. Biz hani ciddi şarkı söyleyecektik lan. Oğlum millet bize koltuk altıyla gülüyor.
Ya ne oğlum işte ciddi bu şarkı ya. Bak ben bu şarkının iç hikayesini duyduğumda içim dağlandı lan benim. Ya vay arkadaş, demek ki bizim bu kültürü iyice aşılamamız lazım oğlum. Hadi gidip elimizi yüzümüzü yıkayak. Ortalık ayakkabı boyası koktu ya.
Oğlum benim gül gibi mesleğim var lan. Mafyalık gibisi var mı oğlum? İleride var ya ben doktor kadar maaş...
Lan küçük gavur. Sen şu tipinle memlekete gitsen sana promosyon ürün bantlarlar. Hadi git. Namazım gecikecek hadi. Cehennemden çıkan çılgın Türklere bakmaktan ben cehenneme gireceğim.
Ah, bana bak Zekai, sakın bu tiple okula gelme ha. Eğitmem, öğretmem. Korkarım. Daha gel Somer Tunam gel. Ben seni şöyle bir eni konu ölçeyim. Senin verilerin değişmişti sen. Sakın bakma küçük dayı ya.
Oğlum bu gözündeki boyalar ne manaya geliyor?
Sıfata bak, kundura gibi. Ayakkabı boyasıyla sürme çekmek hangi ergenliğe yakışır ha?
Ya vay arkadaş, vay arkadaş. Biz kısıtlı imkanlarla ayakta durmaya çalışan bir grubuz. Tek bolluğumuz benim isyanım. O da birikmişti zaten, patladı böyle oldum işte. Ya hem ayrıca beni doğurmayaydınız o zaman. Aynı zaman diliminde oyun oynayaydınız.
Terbiyesiz.
Çok konuşuyorsun sen.
Ne oluyor ya? Aa, şu hale bak.
Allah!
Şşt Loli, çantan olayım da sırtına tak beni.
Sen kendi cüzdanını ol da arka cebine sok kendini salak şey.
Bak bak, görüyor musun kızı? Bize sözlü tacizde bulundu. Dur bakayım senin o diline, merak ettim.
Ya bırakın ya! Ya bırak! Ya aptal şey! Zekai! Zekai! Ya aptal şey! Zekai! Ya! Lan Zekai! Zekai! Ya!
Bırakın kızı. Defolun.
Hayırdır ya?
Sen ne karışıyorsun ya?
Dur! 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 Dur lan! Lan defolun gidin. Vallahi evinizi topa tutarım sizin ha. Tavşanım iyi misin? Gel bakayım. Şş, korktun mu? Suni teneffüs yapayım mı ağzından gel.
Yok Zekai ya. Neyse ki Şoray tam zamanında geldi.
Ulan İmran'ın kıkırdağı. Sen tam zamanında gidip okusana ya. İşi gücü bırakmış tavşanımın peşinde koşuyor. Senin gitarını yağlarım ha.
Ne bileyim. Sınıf arkadaşım diye yardım ettim. Benim geldiğim yerde sınıf arkadaşları birbirine sahip çıkar.
Zekai 2 saattir sana bağırıyorum gel beni kurtar diye. Orada top oynuyorsun beni duymuyorsun.
Bak oğlum Zeki, ben kalbi yaralı bir bireyim, tamam mı? Eğer örümcek hislerimde yanılmıyorsam bu Şoray denen eleman var ya, böyle umursamaz tavırlarla kızların ilgi odağı olacak. Zaten böyle kızlar var ya, umursamaz bir erkek görsün anında umursarlar.
Ha, vallahi mı lan?
Tabii ya.
Şş. Oğlum o zaman ben de umursamayayım dünyayı ya. Bak zaten ergenim. Bunlar benim en umursamaz senelerim. Umursamayayım ya. Hadi bana bir şeyler sorun ben de sizi umursamayayım. Ya da durun durun. Siz bir şey söylemeyin. Şimdi yanlışlıkla umursarım falan ağzınızı yüzünüzü patlatırım. Ben en iyisi gideyim de tavşanımı umursamayayım. Görsün papazın şapelini. Artık umursamıyorum. Ya bana ne lan? I don't care. Şş. Pırıl. Şş, Pırıl.
Ne var Zekai?
Ya tavşak yarim, sabahtan beri seni umursamıyorum. Bir gelip neyin var? Sana çorba yapayım mı desene. Bu Şoray denen hip hopçı mıdır, hip rockçı mıdır nedir? Onunla da konuşmanı yasaklıyorum. Ya bu Tayaş dikisi bile bundan daha az çökmeydi be.
Ne demek yasaklıyorum Zekai ya? Çocuk bu sene okulu bitirecekmiş. Altı üstü yardımcı oluyorum. Ne var bunda?
Oğlum aşk kokusu var lan. Havada aşk kokusu var oğlum. Şişt, açın lan pencereleri, sınıf havalansın. Ne oldu Zek? Umursamazlık işe yaradı mı ha?
Ya yok be oğlum ya. Senin vereceğin akademik fikre köpüreyim ben. Ya bir manita idare etmek ne kadar zormuş. Ergen yaşta bütün kıllarım ağardı.
Oğlum Zek, bak sende vasıf eksikliği var. Örneğin ben bir mafya lideriyim ve kitlem var. Adam Şoray desen gitarı var. Kunter var ya, o kunter malının bile bir vasfı var. Ne? Bilgisayar. Habara var, sende ne var?
Ne demek sende ne var ya? Ben de abaküs gibi kafa, barbekü yürek.
Oğlum bunları geç. Sende ne var biliyor musun? İnce bilek, ince bilek. Bence sen futbolculuk yap.
Ha, vallahi mı lan?
Tabii ya.
Şşş, lan kütük. Şimdi baktım da harbiden ince lan benim bilek. Bana bak. Tamam lan, tam zamanla sığır. Bundan sonra ben futbolcu olarak anılacağım, tamam mı? Diz kapakları forra.
Oğlum geleceğin futbolcusu lan. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.
Delalım, delalım, delalım. Kolay gelsin baba.
Dur oğlum dur, açsan dürüm söyleyeyim ya.
Yok, burs varsa burs alalım Kutlusi amca.
Ya babacığım. Ben geleceğe yönelik büyük bir depar atmaya karar verdim de buraya senin rızanı almaya geldim. Ben artık kendimi tamamen futbola adıyorum. Hadi görüşürük.
Dur oğlum dur. Öyle hırdavatçı gibi malı alıp kaçmak yok. Bu sene üniversite sınavın var. Top peşinde koşmak yok oğlum bu sene.
Kutlusi amcacığım, bak eğer Zekai topçu olursa biz yöre gençlerine de iş imkanı doğacak. Yani bakın mesela ben menajeri olacağım ve kalkınacağım.
Olmaz oğlum olmaz. Zekai artistlik peşinde. Ondan futbolcu olmaz.
Ya vay arkadaş ya, vay arkadaş. Nedir bu aile büyüklerinin bana yaptığı pres? Vallahi mahkeme kararıyla yaşımı daha da küçülteceğim. Somer kadar olacağım, onun gibi davranacağım. Anlayın beni büyütürken ne kadar zorluk çektiğinizi. Şş, abi, abi gelsene az sana bir şey soracağım. Bak demin anlatıyordun, senin bu işler nasıl? He, patronla aran nasıl? Seviyor mu seni, gıdıklıyor mu? Al bakayım.
Ne? Ne istiyorsun lan? Su tospağası, ne istiyorsun?
Ya abi bey ya. Bak benim bu futbol serüvenim bütün hızıyla devam ediyor. Okuldaki popülaritem de belli bir hızla düşüyor. Diyorum ki senin şu patron Pervaz mıdır, Poyraz mıdır, neydir? Onunla konuşsan da beni bu Boyacıköy Spor Kulübü'ne masraflarımı karşılayarak soksa ya.
Alo. Poyraz Bey merhabalar efendim. Ben Cevahir. Efendim sizden küçücük bir maruzatım olacaktı. Müsaitse... Evet efendim.
Ya ben de bir kardeş var. Ergen yaşlarda, erken arayışlarda falan. Şimdi futbol otoriteleri kendisi için futbolun Zidane'ı diyorlar. Pardon, Zidane zaten futbolcu. <laughs> Değiştiriyorum, şey diyorlar otoriteler genellikle onun için. Futbolun Pokemon'u diyorlar. Hani diyorum bizim Ergen'i Boyacı Spor'a...
Yok canım. Senin kardeşinse ne boyacı sporu. Beşiktaş'a göndereyim onu ben. Tabatı'dan canları yandı. Altyapıya üfleyerek yaklaşıyorlar. Ben gereken kişilerle konuşurum, sen merak etme.
Efendim çok teşekkür ediyorum efendim. İyi günler Poyraz Bey. Öpüyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun. <laughs> Oo! Oğlum ne boyacı sporu lan? Adam Beşiktaş diyor. Diyor ki Tabatayla diyor change yaparız diyor. Allah! <laughs> Yavrum benim be.
Gör arkadaşını gör. Gel gel. Selamünaleyküm hocalık. Bak ben Zekai İzma. Beni Poyraz Bey esir verdi. Ya keşke statta şöyle bir imzalı bir giriş şov yapaydık ya. Böyle çok yavan oldu.
Bak Poyraz Bey sevdiğimiz saydığımız bir abimizdir. O olmasaydı seni denemeye bile almazdık. Anladın mı? Bak burası pilot bölge.
Nasıl pilot bölge ya? Hani burada hiç uçak yok.
Konuşma lan kanatlı sığır. Tamam hoca bey tamam. Bana pilot bölge değil hostes bölge olsa fark kaçmaz. Ben aralara kaçarım. Hatta sizin frikik barajınıza müteahhit bile olurum. Azıcık yuvarlanarak at topu at.
Hop hop hop. Önce ısınacaksın. Sonra ben iki takımdan birini alacağım seni. Tamam mı? Önce ısın. Hadi bakalım. Hadi hadi.
Şşş, Kütük. Oğlum çok büyük camia la bura.
Oğlum Zeki, lan el ele tutuşacak da kaybolmayak.
Bırak lan elimi. Ne elimi vereceğim sana? Ben senin eline anca bonservisini veririm. Tavşanı bu da mankeni yaptım mı? Ver elini gece kulüpleri çıkışları. Al eline milyon euroları. Hastasıyım la futbolculuğun. Hop oyna!
Kaç şimdi, kaç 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 kaç.
Alo, efendim kimsiniz? Ha, Massimo Moratti mi? Ha, şu Inter'in başkanı. Aleykümselam, aleykümselam. Söyle dinliyorum. Ya numaran İtalyanca ya. Bir an için böyle tanıyamadım. Ha demek Zekai'yi istiyorsun. Ya vallahi şu anda Zekai meşgul biliyor musun? İtmanda kendisi. Veremem. Ha demek Inter'in kulübüne transfer etmek istiyorsun ha? Ya vallahi bilmiyorum, Beşiktaş'la görüşüyoruz ama.
Şimdi kim arıyor? Alex Ferguson mu?
Yok canım, telefonum çalmadı ki. Şimdi Moratti Türkçe konuştuğunun farkına vardı ve böyle zılgıt çekti.
Hoca bey gördün mü? Double trick yaptım. 6 tane gol attım. 2 tanesini abaküs kafamla attım. Ya artık burada da formayı kendine al demeyin. Vallahi çarşıda tanıdıklarım var ha.
Evet arkadaşlar toplanın. Arkadaşlar hepinizi değerlendirdik. Yalnız buradan herkese açıktan söylemeyeceğiz. Evlerinize bildirim mektubu göndereceğiz. Hepinize teşekkür ederim. İdman bitmiştir, dağılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi, hadi eyvallah. Aferin lan. Şş, hadi.
Oğlum bu ne lan? Şimdi ÖSS bebesi gibi bunu mu bekleyeceğiz?
Ya oğlum boş ver ya. Şş, nasıldı goller? Oğlum 6 tane.
Oğlum ben sana futbol yok demedim mi? Ha? Yıllarca oynadın da ne oldu? Okulunu aksatma. Baba sözü dinle ya.
Ya baba sen bir kere ergen söz dinlesen belki evimize yuvamıza ilk milyon euroyu ben sokacağım, ne biliyorsun ya? Allah Allah, biraz baba olarak destek ol. Bak Poyraz Bey'e bak, yaşıtlarım bize çağdaş babalık yapıyor ya.